Bunları tekrar bir bir kazandırmaya çalışıyoruz. Öncelikle neyle başladı bu iş? İlk önce şu andaki mevcut belediye başkanımızı inandırarak bu Kemeraltı'nın altyapısının bir şekilde düzelmesi gerektiğini, insanların artık yağmur sularından kurtulması, tabanı zemini güzel bir alanda sokakta hanımefendilerin rahatça dolaşabileceği, engelli vatandaşlarımızın rahatça dolaşabildiği, aydınlık bir gece ortamında insanların rahatça dolaşabileceği gibi gibi olayları bunu hak gördüğünde bir altyapı çalışması başladı. Çok da zor bir iş. Yani müthiş zor bir iş. Yani biz de bunu işin içine girdikten sonra anladık ki aşağısı tam bir örümcek ağı ve farklı bir mayın tarlası gibi. Yani 80 santimde Osmanlı, 1,5 metrede Bizans, 2-2,5 metre Roma kalıntılarıyla karşılaştığımız, yani tarihimizi aşağıda yakaladığımız noktalarda ve bunların da bize ne kadar zorluk çıkardığını insanlara da anlatmakla, yani neden geciktiği, neden bundan böyle oluyor gibi söylemlerini de anlatmaya çalışıyoruz bunlarla ama tabii anlatabildiğimiz kadarıyla. Bu birinci aşamasıydı. Daha farklı yolu da işte bu Kemeraltı'nın ilkesel olarak artık normal mevcut kuralların nasıl uygulanacağı bir adım yönetim planı dediğimiz Kemeraltı'nın artık farklı bir mevcut kurallarla ayrı bir yönetmeliğinin ve yönetim planının oluşması gerektiğini ve bunu da bütün İzmir'deki kamu paydaşlarının hepsinin ortak olup hiçbir kişinin de yanlışa çıkmayacağı, sahip çıkmayacağı şekilde yol kat ederek bugünden itibaren başlanacak adımların bize 2-3 sene, 5 sene içinde kısa, orta, uzun vadede neler getireceğini görmek için çabalıyoruz. Bunları da başaracağımıza inanıyoruz. Yani bazı işler isteyince başarılıyor. Bir kapıyı bir kere çalıyorsun, belki yüzünüze tepebiliyor. İki kere, ikinci kez çalıyorsunuz yine tepebiliyor ama yılmamak gerekiyor. O kapıyı aşamadıkça bu işlerin başarılabildiğini ben kendim gördüm, yakaladım. Ve tatlı dil, güzel bir hani derler yılanı deliğinden çıkarır. O şekilde karşılıklarını da görüyoruz artık Kemeraltı'nda. Bunun bir iki kişiyle değil de artık bu tarz olaylarla toplumsal gerçek doğrunun biz de yanlışımızı görerek yanlışımızı nasıl düzeltiriz ve yumuşatarak hem normal içimizde yaşayan, İzmir'de yaşayan insanların ayağını daha çok çekmek, hem de buradaki atılacak doğru adımlarla işte binaların restorasyonları, güzellikleri, esnafın yapısının değişimi, insanları kazıklamayın için diyorum ben. Çünkü niye bir fiyat etiketi dahi olmayan bir çarşıdayız, hanutçuluk denen bir olay var. Yıllarca burada niye işte eskiden Araplar geliyormuş, alışveriş yapıyormuş, çekilmiş, Ruslar geliyormuş, alışveriş, hep bir sebepten dolayı gitmişler. Bunların artık düzelmesi gerektiğini kendinde de insanlarımızın, esnaflarımızın görüp bunları da güzelce algılayıp Bir kişi iki kişiyi getirir, iki kişi beş kişiyi getirir, beş kişi 10 kişiyi derken 10 kişi, 100 kişiyi, 1000 kişiyi çeker edasını biliyoruz. Çünkü ben de bir kişiyi memnun ettim mi o tıraşında o kişinin bana üç daha fazla insanı getirdiğini biliyorum. Bu da farklı bir anlatım olsun diye yani söylemek istedim. Tabii atılacak çok adım var. Nedir onlar da? Turizm olayını beyefendi söyleyecek ama muhakkak bunların da işte kamunun bütün birleştirdiği bir masaya oturup bu İzmir'in 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl Kemeraltı'nın daha sonraki planlarını bir masada oturtup bunları uygulamaya başlayıp sonra da kimsenin o işe el atıp da bozmadan yürümesini sağlamaları bizim için çok önemli. Bunlar olunca da biliyorum ki buraya yılda şimdi bu sene mesela 30 tane dediler ama onun Kuşadası gibi 300'lere falan yaklaşık ne kadar çok turist gelirse, ne kadar insan ayağının çok dolaşımı olursa bu esnaf yapımızda ne kadar daha çok para kazandığını cebinde hissetmeye başlarsa o da bu işlere sahip çıkacağını biliyoruz. Kemeraltı anlatmak da bitmez. Buradaki sadece panelde konuştuklarımızla da bitmez. Ama yaşarken kendimiz çektiklerimizi, kendi yaşadıklarımızı biliyoruz. Kemeraltı yaşayan dünya mirası ama herkesin sahip çıkması gereken, kimsenin siyasi anlamda farklı bir bakışa hiçbir şekilde önemsemeden, yani doğru olana kendi elindeki imkanların hepsini sunarak bizi bu adımları bugün atarlarsa çok kısa vadede de çok kısa güzel yerlere gelebileceği bir alanımız. Çünkü elimizde bir nimet var, değer var. Bugüne kadar bir şekilde bu esnaf yapısıyla gelmiş. Bundan sonra da yine aynı esnaf yapısıyla yürüyecek. Bizim de o esnaf yapısını bazı olayları artık o değeri hem para kazanacağını hem de o bulunduğu mekanın ne anlam taşıdığını bilmesi gerektiğini çabalarımızla eğiterek, söyleyerek, her nerede olursa olsun anlatarak uygulamaya çalışıyoruz. Bu konuda bana burada söz hakkı verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok.